Böyle elmas makinesi yapmayı göstereceğiz. İlk önce komutumuzu giriyoruz. I give HP. Bir saniye, yanlış yaptık. John bir saniye arkadaşlar. Komut bloğunu girmeyi unutmuşum. I give HP man 6 blok aldık. Şimdi diyeceksin ki komut bloğunu nasıl yapıyoruz? Komut bloğumuzu alıyoruz. Nereye koyalım? Buraya yapalım. Şöyle komut bloğumuzu koyabilirsiniz. İsterseniz süslü olması için, tam elmas makinesi benzetmeniz için böyle etrafını kapatabilirsiniz. Daha bence hoş gözükür. Şöyle mesela örnek misal. Şurayı kapatsak, şurayı da kapatsak. Şurası bir saniye açık kalsın. Çünkü komutumuzu dik. Gizli de yapabilirsiniz bunu. Sadece I give <clears throat> HP bana, yani en yakın oyuncu bir tane diamond olması lazım. Bakayım doğru mu yazdım? Doğru yazdığımı anlamak için ben şey yapıyorum. I give, doğru yazdığımı anlamak için yaptığım için diamond arkadaşlar. Diamond yazdım. Ve komut bloğumuz hazır. Bunun önüne isterseniz bir tahta, isterseniz bir taş böyle koymayacaksınız tabii ki de. Tabii ki de bir tane düğme ya da şartel. Şartel daha hızlı olacağı için şartel alıyoruz. Ne? Bir saniye arkadaşlar, geliyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Şartelimi aldım. Öyle koyuyorum. Gördüğünüz gibi.
Aslında şurada şey olduğu için gözükmüyor. Bunu daha iyi göstermek için ben bir şeye geçeyim. Gördüğünüz gibi elmas makinesi hazır. Çok basit bir yapımı var. Çok da kolay ve çok da bence iyi. Sınırsız elmas. Güle güle arkadaşlar, bir dahaki videomda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Bay bay. Çav çav.